Ya bok gibi map geldi ya.
Neden Oğlum bu ne amına?
Ben bir totem kırmam lazım. O yanan totemin dibine geldim hacı. Birisi jene otursa da söyle.
Kırma bence.
Ha bunlar kırar.
Abi katil geldi.
Bunlar kırar.
Katil kim lan? Fake mi? Katil fake.
Aa tuzak kuruyor lan dibimde.
Oğlum hepimiz aynı yerdeyiz amına koyayım. Öleceğiz lan.
Bu totemi koruduğuna göre bir şeysi var, ben kırıyorum.
Abi kır.
Kırıyorum, tuzak var. Eğil eğil.
Pardon pardon pardon.
Sakın çıkarma, devam et. Bak sağda solda var. Dayı adam var ya şu an <laughs> DC çekmez.
Abi adam haklı ki amına. Ta dibinde doğmuş. Burada var mı?
Yanlış yere koymuşlar abi.
Yanlış yerde doldurttular bence bizi.
Tuzak da çıkmadı, adam gelmiyor hacı, kaç. Bu totem neydi acaba, onu merak ettim.
Çünkü abi ruindir yani en başta yanan develop olmadığına göre.
Belli olmaz abi.
Gerçi o Ruin olabilir.
Devrop da yanıyor ya.
Sen neredesin reis?
Devrop da yanıyor abi.
Yanıyor yanıyor. Neredesin sen?
Ben yukarı çıktım abi. Binanın üstüne çıktım, jen bakıyor.
Tek kişilik mi?
Aynen tek kişilik var. O ruin duruyor lan.
Fuck.
Ya köreden ya da ruin kırıldı. Devrop.
Sen yap da ben de gideyim kendime can bulayım ya.
Şu öbür adam bir jen daha bitirse Allah rızası için. Katil kötü mü oynuyor? O Nia'yı indirdi.
Bilmiyorum ki.
Şu an gidiyor ama eğilerek nasıl alacağım ben bu adamı?
Akşam adam bizde.
Terör sende mi? Ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Bende. Bende galiba. Bakayım.
Ben gidiyorum da koşuyor lan birisi.
Bende lan bu. Stun attık amına koyayım. Demin bana ışınlandı amına koyayım. Yaklaş. Demin ki gene bana ışınlandı. İyi, demin yaptığım cana geri döneceğim ya. O bayağı ilerledi çünkü.
Geriledi o, geriledi.
Geriledim mi?
Ruin var. Sen bir tane totem kırdın değil mi?
Hı hı. Kıramadım ya. Orospu çocuğu bana getirdi ya.
O direkt bana geliyor. Bunda barbekü var.
Adamı almaya gidiyorum. Gidemiyorum. Orospu çocuk.
Geri döndü.
Aldı ya.
Abi al sana ekle. Ekle dediğimiz adam bu. Hayır hayır hayır.
Hacı bildiğin çöker adımda takıldı benim şey. Zor kurtardım. Karakter çöktü bildiğin kaldı amına koyayım.
Can bitiyor.
Abi ikidir ne bu satış ya.
İkisinde de ölüyor benim.
Bunda barbekü var ha söyleyeyim.
Hı.
Çünkü benim o alt katta can Aha birisi onu da çıkardı amına koyayım senin. Şeyi kovalıyor. Meg'i kovalıyor da totemi buldum galiba. Çünkü tuzak çıktı. Adamı da yakında düşürdü ama.
Adamı düşürüyor ya. Ne yapıyor bu?
Oğlum bu ne tuzak dolu lan. Bende katil.
Tam adama gittim.
Geri dönüyor.
Ciddi misin?
Yok tuzak kuruyormuş.
Tam adamın düştüğü yerde şey var ama. Garajda.
Toteme tuzak kuruyor.
Hı?
Yolda. Adamı astığı yere çok yakın.
Biliyorum benim olduğum yerde var ya arkanda.
Yanıyor yanıyor.
Ha, onu bilmiyorum.
Kırdırmıyor, tuzak kuruyor. Şu an adama sen yakınsın ha.
Şu an totemi kırıyorum ben. Yakınım, totemi kırıp alacağım onu. Katil sende mi şu an? Ses mes gelmiyor.
Bana geliyor. Benim binaya geldi. Sen git ona.
Tamam. Gidiyorum.
Kemplemiyor şerefsiz herhalde. O görmedim. Ben buradan gitmem lazım. Bez var burada.
Aldım adamı. Ananı sikeyim. Tuzağa bas.
Hayır.
Gelmedi. Özür dilerim bro. Gelsene orospu çocuğu.
Abi niye böyle oynuyorum ya? Abi bunun Developer hala aktif mi? Ne yapıyor? O yüzden gidiyor bence ha.
Bir şey var hemen totem aldım bunu.
Ruin var. İşte kendi 3 perki var ya zaten. 3 totem perki. Gitti gitti.
Tam şey geliyor sana.
Geliyor da geri zekalı gibi geliyor. Tuzaklar var abi ya.
Bastı mı?
Yok eğildi de inşallah çıkarmadan eğileceğim.
Size geliyor.
Gelir tabi anasını.
Yani tuzak varsa kalktım şuradan hemen bana gelsin.
Abi kızım niye tuzağa çıkardın tam yerinde? Kemp yedim amına koyayım.
Geliyorum, neredesin? Hemen arkanda çık.
Yok bende mi değil mi anlayamadım ki. Kaçıyorum şu an bende.
Siktimin haritası. Palet yok. Hey, kırılmış paletin oraya kaçtı. Hacı Dedat bir tık kurtardı ama yok.
Adam can yapıyor, ben de can yapıyorum.
Palet yok. Palet yok. Allah belasını versin bu oyunun. Palet yok.
Senin iki kaç oluyor senin bu?
İki. Görmedim. Kurtulduğum gibi benim peşime düştü işte.
Orospu çocuğu.
Kancadan direkt asıyor. Al şey tuzak kurarken decisive bitti. Abi sen gelsene bana. Neredesin sen?
Kim geliyor lan bu?
Hangisi sensin abi? Evin içinde var bir kişi.
Aa, arkandayım.
Arkamda var.
Arkandayım.
Arkamdaki sen gel solumdan.
Şu buralar temiz mi? Diyeceğim nereden görecek ama.
Koş sen arkama gelene kadar koş.
Allah koşuyorum abi.
Sağ tarafıma, soluma kurmadı herhalde. Sağdan gelme. Solumdan gel abi.
Tamam buradan geliyor.
Benim solumdan gel. Hayır orada yok zaten. Eğil eğil.
Ya bazen en dibinden de yapıyor ya. İyileştirmiyor.
Abi beni koru. Ne iyileştirmesi geri gelecek.
Diğer adamı kovalıyordu.
Emin misin?
Ya koşuyordu adam direkt jeni bıraktı gitti ama. Emin değilim ama.
Geri geliyor. Ananı sikim. Bırak beni. Abi blokla öleyim ya.
Git git git.
Öleyim ya.
Yoo.
Abi Allah'ın aşkına ya.
Tamam. Yok abi ben de şu an rahat ol. Zaten hit aldım ben orada. Mecburi.
Abi demin blokladın. Vursa vuracaktı.
Fark ettim de. Oğlum böyle şey olamaz ya.
Oyun bitti ama.
Atla. Ya sikeceğim ananı sikeyim senin McDonald's. Bir tane hit alsana. Orospu çocuğu. Abi pencereden attı, bu pencere arkasından attı. İnsan bir hit alır anasını sikeyim. Al işte pencere arkasından sırtındayken adam adama vurdu ya. Oğlum mallık olamaz ya. Adam sırtına almış beni abi. Diğer adam pencereden atlarken vuruyor.
Sana geliyor. Sana geliyor. Jene yani. Bana nasıl vuruyorsun?
Ben kendimi iyileştiriyorum.
Ben de kendim öldüm.
Adamı ben alacağım mecbur. Amına koyayım bana geliyor.
Siktir ya. Abi kıl payı kaldı, medkit bitti.
Beni sikeyim bir de ölü tavuk kaldı. Ciddi misin?
Kıl payı. Bana gelirse ölürüm ha. Senin alman lazım abi.
Beni gördü. Beni kovalıyor reis.
Gördü. Tuzak varsa alamam direkt.
Beni sikeyim ya.
Ananın amını sikim, tuzağını sikim.
Aldım lan. Ama ben öldüm. Tamam sıkıntı yok. Atsın yere benim ikinci. Gerizekalı adam eve çıktı ya. Ya mala bak ya ne kadar bağırdı. Koşa koşa gidiyor. Ya benim önüme tuzak kurmadı ama önceden benim tuzakların hepsi patladı sanki. Sen neredesin? Ben seni göremem şu an. Ha dolaba girmişsin.
Abi 90'da kaldı amına.
Orospu çocuğu örümcek. Çıkmasaydı amına koyayım.
Tuzak var mı?
Ha vallahi hepsini patlattım amına koyayım. Zaten adamı aldı zaten. Niye?
Şunu patlatalım ya, ben patlatayım. Neredeydi lan o?
Amına sikeyim direkt buraya gelecek.
Neredeydi bu şeyi? Geliyor zaten amına. Tuzak neredeydi ya? Şu tuzak diyorum, totem.
Yanan totem mi?
Ya yolda da amına kodumun yolu bir ileri bir geride karışıyor. Yok abi ikimiz kaldık. Ben asılınca ölüyorum sen. Sen de ölüyorsun.
Beni düşürdü.
Hassiktir.
Decisive var al al.
Benim
Al decisive var al. Aldım. Lütfen kaçırma.
kaçırma sakın.
Decisive attım. Sikim öldüm. Orospu çocuğu sen decisive attıysan beni tamamlamışsındır. Bunun neyini anlamıyorum. Manyak dümdüz koşuyor. Böyle bir şey yok ya.
Totemi kırayım mı? Seni kovalıyor değil mi?
O kural kullandım. Sıçıyorum. Zaten yapa yapa ölüyordum.
Jeni patlattım.
Aynı yerde. Tamam, benim pil bitti. Asarsın ölüyor. Şşş, dolaba gir, dolaba gir, dolaba gir, dolaba gir.
Dolap yok ki burada ama.
Abi asıyor, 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 asıyor. As.
Direkt geliyor acı. Nerede hiç?
Hiçbir fikrim yok.
Yolda değilse. Ah! Ulan nedir bu ya?
Ne oldu?
Önüme çıktı amına koydum hiç.
Allah. Allah.
Nasıl bir şey bu amına koyayım?
Neyse. Falan kalmışım ya.
Oha.
Oha oğlum ne? Rankı 3'üm şimdi. Devro. No 8.
Develop'u mu kırmışım ben?